Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi odamı göstereceğim. Ben ne güzel topladım diye burada benim bebekim var. Yani böyle. Burada benim terlik ve ayakkabım. Siz de öyle güzel toplayın benim gibi. Ve bir şey yazın. Çünkü ben yazmayı çok seviyorum. Ve benim en sevdiğim bu. Ve burada oyuncaklar var. Ben sıkılınca oynayabileyim. Burada benim Nintendom var. Aa. Bu ne? Ne güzelmiş. Bunu kim verdi ki? Hı, bir şey olmaz. <gasps> Wow, bak. Siz de böyle yapabiliyor musunuz mu? Ben yani yapabiliyorum. Burada benim öğrenmek eşyalarım var. Ki patım yani böyle falan. Lan bu kutu nasılmış? Ay unuttum lan demek yasak. Hı, tamam. Burada bilmiyorum neler var. Böyle bir şeyler. Burada benim makasım. Yani evet. Bu da benim kayıtım. İşte bunu ben yapmıştım. Bu da benim en sevdiğim terlik. Burada benim takım yani. Takım almış. Arda Güler, Ronaldo, Messi, bilmiyorum kimler. İşte benim odamı böyle toplayın bak. Benim ablam da güzel toplamış. Hani bilmiyorum bu ne. Eşya bakmak için. Bak ablam hem de çok. Bende böyle çok şey vardı. Bu dolap benim değil aslında, benim değil ama benim oldu. Aa ya benim bebekliğim buradamıştı. Eserde. Aslında ona buradamıştı ama onu buraya koydum. Burada benim arabam. Kim araba seviyor? Hı. Herkes seviyormuş, az kaldı. Aa, burası benim annemin. Yani burası benim silmek için bir şey, bir şey pis olunca. Yani burayı silmiştim. Piyasayı gözükmüyor da. Bu benim e, şeyim. Cüzdanım. Bu benim cüzdanımdı. Şimdi bunun cüzdanım. Bak cüzdanım. Bu da benim şeyim, kartım. İşte bu da benim cüzdanım. Yani Türk Türk paralar hep var. Hani siz bak paralar yok. Ay! Tamam. Bir şey olmadı. Komikti ama. Ama zaten güzelmiş değil mi? Bu da beni kayıttım ekstra olunca yani. Alayım mı? Hayır almam. İşte benim telefonum da vardı ama kaybolmuş. Bu benim çöpüm.
Oha ne güzelmiş. <gasps> İçinde, içinde neler vardı? Lan? Ah, ah, bu ne? <gasps> Aa! Nasıl? Bende bu vardı. Nasıl çıktı bu şimdi? Uno gibiymiş ama u lan Uno değil. Hı. Hemen dur. Karanlık, kalan. Kim karanlıktan korkuyor aslında? Ha? Yani bu benim halım. Aslında benim halım kaybolmuştu. Bunu böyle koyayım. Ya bu Aa, güzel. Bu araba. Hadi. <coughs> Bir şey olmaz. Bu da benim fotoğrafım. Benim eski fotoğrafım. Benim okul fotoğrafım değil. Ben zaten birinci okula gidiyorum. Arkadaşlar. İşte her şey bitmiş mi? Ve burada benim ya burada benim yatakım vardı. Yani burası benim ablamın yataksı. Burası ablamın. Bak ablamın ne güzel pili. <gasps> Abla ne yazmış? Benim için mi? Hayır. Ben kızıyorum çünkü. İşte. Burada benim Poco'mu. Benim Poco'mu. Buradan alayım. Bir yere koyayım. Hem de bu video şimdi uzun sürdü. Nereye koysam? Arkadaşlar. Hmm. Kim durdu? Bir şey olmaz. Buraya koyayım. Çok güzelmiş değil mi? Bak parlak. Hem de sürüyormuş. Güzelmiş. <gasps> Birinci gören mi? Bu dizi ben birinci işte ben unutmuştum. Birinci. Ah. Burada çok güneş varmış yani. Bak. Biliyor musun bu çok güneş dedim. Çünkü burası çok güzel. Bu ne? He? Oha gördünüz mü? Bulut yok, küplü yani. O küplü. O burada kutular var, bilmiyorum kimin. Ya bunun bebeği var. Bu tavşanın, bunun tavşanın sincapı var. Bunun ismi e, mister Karpuz. Komik, komik ismi. Bunu buraya koysam. Ya da böyle mi? Evet buraya koyayım. Hı, iyi. Değil mi? Çok iyiymiş.
Yani burası bu, bu fotoğraf yani güzel. Burada ah, suyu gitmiş mi? Oha, suyu kurumuş. Gördünüz mü? Su vardı söz. Ha, bu ablamın fotoğrafı. Bu benim, bu benim abimin fotoğrafı, bu benim ablam. Ha, ne güzel yapmışım değil mi? Siz de benim gibi böyle yapın. Ve like yapın. Çünkü ben seviyorum like. Benim fotoğrafım. Bu benim arkadaşımdı yani. Benim, bu benim yeni fotoğrafım, bu benim eski. Evet. Yani. İşte bu ataman için ben hep böyle yapıyorum. İşte bu fotoğraf bilmiyorum nasıl bir tane bu korkunç. Bu oyunda ben zaten korkuyordum. Daha hep korkuyorum. Ben yani tek abisi böyle yapıyorum. İşte ve iki günde ben yeni birinci okula gidiyorum. Yuhu! Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.